Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Arkadaşlar bugün kendi ayıcığımı isim koyacağım artık. Derken ses duydum ya. Bak. Kim varmış kapıda, gel. Ha, sen misin ya?
Video çekiyorum. Ya! Allah'ım ya. Arkadaşlar ben habersiz video çekiyor. Arkana tüküreyim ben bunu.
Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar 2 gündür hiç video çekmiyorum.
Ne çekeceğiz? Söyle.
Ben sizi özledim. Siz de beni özlediniz mi?
Ben de sizi
Kardeşimi de özlediniz mi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Arkadaşlar bugün artık dedi Sıraç dedi ki abi artık ayıcıklarımıza isim koyalım dedi. Arkadaşlar da görsün dedi. Ben de Sıraç'ı kırar mıyım? Kırmaz mıyım? O yüzden Sıraç sen koy bakalım bir.
Arkadaşlar belki küçük Enes Arslan akşam videomuzda biliyor musunuz?
Söyleme söyleme.
Cips yeme videosu.
Evet arkadaşlar. Akşam cips yeme videosu. Akşamleyin bir tane cips yeme videosu yapacağız.
Arkadaşlar yarın sürpriz arkadaşlar. Çok güzel video çekeceğiz. Yani kulağına söylüyorum. Kamerayı şuraya koyar mısın?
Dur şurada dursun arkadaşlar.
Geldi.
Evet arkadaşlar söylemeyeceğim. Yarın arkadaşlar şimdi sıra Enes Aslan koydun. Arkadaşlar
Ben daha koymadım.
Ha, Enes Aslan koydun ya.
Evet koydum. Nereden koyayım? Aha burada. Evet arkadaşlar.
Koy bakalım.
Enes Aslan bebek.
<coughs> Ben de pamuk koydum.
Pamuk.
Ben de pamuk.
Pamuk.
Arkadaşlar ben doğunca
Ben söyleyeceğim. Arkadaşlar ben doğunca ben kızdım. Şimdi şuna bakın. Şunun bir bacağına bakın. Oh, dur bir. Bacağına bakın. Sonra kulaklarına bakın.
Video bitecek.
Bacağına. Arkadaşlar olduğunda ben büyüdüm eşler ki.
Arkadaşlar benimki de kız. Ben de arkadaşlar ama buna arkadaşlar size bir açıklamam var.
Şunu göstersene.
Arkadaşlar ben Beşiktaşlı olduğum için bakın.
Ben de Beşiktaşlıyım.
Ya bir git lan siz Galatasaray. Evet arkadaşlar buna inanmayın. Lan gitme! Koy. Ya çocuk ne yaramazlık. Arkadaşlar ben doğunca doktor demiş ki kız oldu. Çocuğunuz kız olmuş demiş. Ben de erkek olmuşum. Aha. Aha bu çıktı. Koy. Koy. Arkadaşlar video kapatıyorum. Bay bay.